You couldn't even bring yourself.
Evet, e, bayanlar için e, göğüs bölgesi çok önemli. E, bu ne zaman daha çok önemli oluyor? Biz biraz daha kilo aldıktan sonra bunların biraz daha e, şekli ya da herhangi bir giysi giydiğimizde e, rahat edemiyoruz. Onun için de yine başta söylediğim gibi e, ilk başta yemeğimize dikkat ediyoruz. İkincisi çok basit bir şekilde evde her yerde yapabileceğimiz bir sürü egzersiz var. Onlardan bir tanesi de diz üstünde şınav çekebiliriz. Eğer durumumuz çok iyiyse bunu normal şınav şeklinde de çekebiliriz. Ben ilk başta göstereyim size bunu. Diz üstündeyiz. Omuz genişliğinden biraz daha fazla açıyoruz. Çapraz. Zorluk derecesine göre değişir bu. Karnımızı belimizi tutuyoruz. Nefes al, ver. Karnı sık yukarı doğru. Nefes al, ver. Karnı sık. Eğer ki bu size çok az geliyor, on beş tekrar yaptım ve az geldi. Zorluk derecesini arttırmak istiyorum. Bir tane bacağımı düz yaptım. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Daha da zorlaştırmak istiyorum. Burada hem kalça hem bacak kaslarını beli de devreye sokuyorum şu anda. Hem de göğüs kaslarım için çok iyi bir egzersiz. Daha da zorlaştıracağım. Normale geçtim. Nefes aldım. Karnım belimi sıktım. Bu tabi bayanların biraz daha zorlanacağı bir hareket. İkincisi, evde pet şişesi hemen temin edebiliriz. Ya da iki üç kiloluk bir ağırlık alıp da yapabiliriz. Aldık bunu. Yere yatıyorum. Hiç gerek yok. Yukarıda nefes al, göğüs kafesini açıyorsun, kapat. Bunu iki, iki çarpı on beş tekrar yaparsanız gayet iyidir. İkincisi, bunun dışındaki diğer harekette nefes aldım, verdim, press. Hem kol bölgesini daha çok da göğüs bölgesini toparlayacak bir hareket bu. Evet, bunu da iki çarpı on beş yaparsanız çok çok iyi olacaktır. Ama tabii ki beslememize çok dikkat ediyoruz. Arada yürüyüşler yaparaktan bu bölgemizi toparlayabiliriz.